Like a bird on a tree. I'm just sitting here.
Evet değerli takipçilerimiz, Oasis Kafe'deyiz. Ee, yanımızda Osman Bey var. Osman Bey, üçüncü kez e, yine kelebek çocuklara hizmet için e, burada insanları buluşturuyoruz. Buradan ele, elden ettiğiniz gelirleri kelebek çocuklara bağışlıyorsunuz. Bunu neden yapıyorsunuz? Önce onunla başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz Ramazan Bey gene. Ee, sizinle birkaç kere daha önceden çekimlerimiz oldu. Siz de ayrıyeten e, buraya geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Aramızda sadece zaten bu e, bunun haricinde dostluk da olduğu için, sizi daha iyi tanıdığım için, e, sizin nasıl başarılı bir, bir insan olduğunuzu bildiğim için bugün sizi buraya davet ettik.
Teşekkür ederim.
Davetimizi kırmadığınız için önce teşekkür ediyorum bunun için. Ondan sonra Ramazan Bey, normalde biz bunu üçüncü kezdir yapıyoruz. Ee, ve gerçekten e, bu konuşmaya başlamadan önce bu son bir ay içinde biz iki tane çocuğumuzu kaybettik. Bu çocuklarımızı kaybettiğimiz için de gerçekten şu an e, biraz e, yani hüzünlüyüz. Yani bu yemeği normalde biz insanlara verdiğimiz zaman biraz böyle sevinçli vermeye çalışıyoruz ama bu sefer biraz buruğuz. Çünkü gerçekten iki tane evladımızı kaybettik. Bu beni çok etkiledi. Ee, bunun dışında Ramazan Bey, bu üçüncü kez yaptığımız yemek bize şeyi gösterdi. Buradaki Avrupa'daki insanların dayanışmasını, bizim insanlarımızın dayanışmasını, nasıl birbirlerine yardımcı olduğunu gerçekten çok büyük bir örneği. Bugün misal bana hala telefonlar geliyor şimdiye kadar. Kapasitemizin dolmasına rağmen bize telefon açıp yardım etmek isteyen insanlar oluyor. Bu beni gerçekten sevindirdi ilk başta. Ee, bu yardım yemeklerimizin en büyük e, sebeplerinden biri bizim bu yardım ettiğimiz çocukların gerçekten her zaman yeni e, sargı bezlerine muhtaç oldukları için. Yani bu böyle bir hastalık değil, yani bunu altı aydan altı aya ilaç değil. Bunun her gün sargı bezleri değişmediği sürece birkaç gün geçtiği zaman o çocukların çekeceği acıyı siz düşünün. Yani sargı bezleri yapışıyor, vücutlarına yapışıyor ve bu çok büyük bir acı. Bizim şuradaki yaptığımız yemek yardımlarımız bu sadece bu acıları dindirmek için yani. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Çocuklarımızı kaybediyoruz yani sonuçta.
Bu bir e, aynı zamanda bu sargı bezeni değiştirmek acıdan ziyade bir maddi külfet e, oluşturuyor. Bunu aileler karşılamak için e, tabii Haliyle zorlanıyorlar.
Evet.
Siz bu konuda devreye girip onlara yardımcı oluyorsunuz.
Evet, şimdi Türkiye şartlarında Ramazan Bey, Türkiye'deki şu an e, sağlık sistemi bunun belirli bir şeyini karşılıyor. Allah razı olsun yani Türkiye'den de şu an bizim devletimiz de gerçekten elinden geleni yapmaya çalışıyor ama her şeyi devletimize bırakmamamız lazım. Tabii. Bizim de eli, elimizi taşın altına atmamız lazım. Yani devlet insanlar yani halkından oluşur ve halk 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 da kendi elinden geleni yapması lazım. Yani her şeyi devletten beklememiz bizim de yani bir ayıbımız olur. Biz böyle söyleyelim. Onun için biz de elimizi taşın altına atmaya çalışıyoruz. Yani duyarlı insanlar olarak. Ee, onun için ne yapmaya çalışıyoruz? Devletimizin yardım ettiğinden ötürü, çünkü yetişemiyorlar. Gerçekten Türkiye'de şu an yardıma muhtaç çok insan var Ramazan Bey. Yani şimdi her şeyi bir yerden bekleyemeyiz. Tabii ki yani gönül isterdik yani bizim bu yaptıklarımızı devlet de yapabilsin ama olmadı. Biz de olmadığı yerde kendi aramızda dayanışma içerisinde. Sonuçta bizim e, gerçekten öyle bir ümmetten geliyoruz. Yani komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir.
Tabii.
Ümmetinden geldiğimiz için biz de gerçekten çocuklarımıza, onlar acı çekerken bizim kendi çocuklarımızın evde gülüp oynayıp oturması yani bizim içimize sinmiyor. Ve buradaki çoğu insanın kalbine dokunuyoruz ve onlar da sağ olsunlar gelip burada bize en güzel yardımları da yani yani ufak da olsa bir yardım, yani bir damla dahi olsa gerçekten yardım etmek istiyorlar yani.
Bu yardımları burada toparladıktan sonra gerekli yerlere gönderiyorsunuz. Onlardan size dönüşümler nasıl? Arıyorlar mı? Ne diyorlar arayınca? Duygularını nasıl ifade ediyorlar? Ve siz onun karşılığında neler hissediyorsunuz? İçinizden ne geçiyor? Gerçekten doğru bir şey yapıyorum ben. İnsanlara yardımcı oluyorum ve mutlu olur, oluyorum diyebiliyor musunuz?
Ramazan Bey, öncelikle size böyle söyleyeyim. Ben iki çocuğumuzu kaybettiğim zaman gerçekten çok derin acı hissettim. Yani bunu yani kelimelerle anlatmak mümkün değil. Yani bu insanlık olarak e, sizinle biz dost olduğumuz için biraz daha rahat konuşuyorum bu konuda. Gerçekten ben çok acı hissettim. Yani onların e, burada toplanan paraların ben nereye gittiğini çok eminim. Çocuklarla birer birer görüştüğüm oluyor bazen. Ve e, gerçekten benim içimi acıtan şey de yani bizim az yaptığımız, yani şu yaptığımız bile bizim çok az aslında.
Hiç çok az diyoruz. Yani daha çok olması lazım.
Yani tabii tabii çok az. Yani bu yapam, yani bu kapasitemizin çok altında ama Allah izin verirse, şimdi ben kendi açımdan söylüyorum tabii, başkalarını bilemem. Benim gücüm, kudretim neye yetmeye çalışıyorsa ben hatta bunun biraz acele de ettirdim. Yılbaşından önce olmasını istedim. Çünkü gerçekten sargı bezlerine ihtiyaçları var. Ben kendi yani kendi şahsıma söyleyeyim. Elimden başka şekilde de gelirse ben privat kendi hayatımdan bile ödün verip onlara yardım ederim. Ama ben neyi istiyorum? Ee, benim kendim için istemediğim şeyleri halkımızdan istiyorum. Yani ben yardımı hayatta kendim için bir şey isteyemem kimseden ama ben o çocuklar için burada insanları çağırıp bir araya getirmeye çalışıyorum. Ee, o çocukların o acısına, yani onların önüne geçemiyoruz Ramazan Bey. Yani onların gerçekten yani hayatlarının sonunu idame ettiremeyecekler. Yani onlar belli bir süre sonra aramızdan bir kelebek gibi uçup gidecekler. Ama e, O acılarına bir nebze yani bir nebze acılarına gerçekten ilaç olabildiğimiz zaman o bizim ruhumuzu okşuyor. Ve bizim gerçek insanlığımızı, yani bizim kendi insan olduğumuzu hatırlıyoruz yani o çocuklara yardım ettiğimiz zaman.
E, bu kaç kişi katılıyor e, toplam olarak, yani geçen iki üç yaptıklarınızda?
Ee, az önce evet yani ilk yaptığımızda aşağı yukarı benim tahminimce şu an
Yani beklediğiniz ilgiyi görüyor musunuz Dortmund halkından?
evet evet Dortmund halkından Allah razı olsun ya. Gerçekten ben beklediğimden fazlasını gördüm Ramazan Bey. Ben şimdi e, benden çok daha duyarlılar. Ben bunun farkına vardım. Yani gerçekten insanlarımız benden çok çok daha duyarlılar. Benim yani bunu söylememin sebebi yani böyle şey değil yani e, lafta değil yani. Ben bir düşünüyorsam insanlarımız burada dikkat ettim. Normalde bizim toplayacağımız bütçe belirliydi. Ama onların yardımları yani yani tek yemek değil yani gelip burada yedikleri.
Onun üzerine çıktı.
Tabii tabii. Tabii.
Güzel.
Şimdi ben burada anmak istemiyorum. Kameralarda zaten siz gözünüz önünde sayım yapacağız. Ve biz bu sayımı kendi hiçbir şekilde üzerimize almıyoruz. Direkt teslim ediyoruz.
Teslim.
Yani bunları tek dediğim yani Dortmund halkı ve Dortmund'un çevresindeki ya tüm gelenler için söylüyorum. Allah razı olsun, çok duyarlı insanlar. Ve hakikaten ben şu telefonlarımın birkaç gündür ben reklam yapmıyorum telefonumda. Çünkü kapasite doldu. Yazın olsa dışarıda çoğu yerimiz var. Siz de biliyorsunuz dışarıda aşağı yukarı üç yüz elli kişilik yerimiz var ama kışın olduğu için biraz da kapasitemiz sınırlı şu an. İnsanlarımızı da mağdur etmek istemiyoruz. Soğukta bekletmek istemiyoruz. Şimdiden gerçekten şimdiden e, gelip de yer bulamayacak insanlardan özür diliyorum. Yani bu dediğimiz gibi bir yardım yemeği, yardımlaşmak için yaptığımız bir şey. Burada eğer bir eksiğimiz olursa şimdiden kusura bakmasınlar. Gerçekten en, çek, en içten, en içten dileklerimle söylüyorum. Eksiklerimiz için bize şimdiden özür diliyorum. Kusurlarımıza bakmasınlar. Biz sadece yardımlaşmak için bu yemeği organizasyonu yaptık. İleride tabii daha güzel projelerimiz var.
Neler e, bu yardımları artırmak için, daha büyük kitlelere yaymak için ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, öncelikle ben burada aslında bizim Türkiye'deki bazı derneklerin burada şey kurmasını istiyorum. Yani dernek altında kurulmasını istiyorum.
Yani bir şube.
Tabii. Çünkü buradaki e, çoğu yatırımcı yani çoğu iş adamının buna sıcak bakmamasının en büyük sebeplerinden birini söyleyeyim size. Steuer'dan absetzing yapamıyorlar. Ben bunu düşünmüyorum pek. Ben e, biraz farklı düşündüğüm için bunu bir e, baş...
Hani vereyim alayım düşünmüyorsunuz. Biz direkt göndereyim diyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ben bunu şey gibi düşünmüyorum. Ticari amaçlı düşünmüyorum. Ama tabii arkadaşlarımız da haklılar yani. Ben onlara da haksızlık yapmak istemiyorum şu an. Ee, belki de büyük yardımlarda bulunmak istiyorlar ama firmalarının Firmalarına çıkış yapamadıkları için Türkiye'deki yardım derneklerine yapamıyorlar. Yani gerektiği yardım, yani on yapacaklarsa üç yapıyorlar.
Anladım. Yani Türkiye'deki dernekler burada şubeleşirse bu tür ciddi dernekler.
Yapıyorlar. Türk bizim her türlü Ramazan Bey, bizim Türk, yani bizim kendi milletimiz, Türkiye'deki millet olarak burada her türlü bizim şubeleşmemiz yahut da bizim burada organize olmamız bizim çocuklarımız için, daha doğrusu geleceğimiz için çok önemli. Çünkü bizim, siz de biliyorsunuz, burada Avrupa'da e, yaşanan bazı olaylar oluyor.
Evet.
Irkçılıktan tutun, yanlış anlamayın da burada insanlar fişleniyor. Siz de biliyorsunuz bunu. Bunun önüne geçmemiz için bizim gerçekten toplumsal olarak birbirimize destek çıkmamız lazım.
Aynen. Katılıyorum.
Onun için bu destekleri gerçekten toplumsal olarak yani birleşebilirsek bu hem çocuklar için, hem hastalar için, hem yaşlılar için, hem kimsesizler için, hem de en önemlisi bizim çocuklarımız için Ramazan Bey.
Gelecek nesiller için.
Tabii tabii bunun için de bizim bu altyapıyı kurmamız lazım. Ben bunu düşünüyorum.
Evet. Son olarak ne eklemek istersiniz? Yani bir mesajınız var mı bu videoyu izleyecek olanlara?
Evet. Ee, son olarak zaten önümüzdeki birkaç gün sonra yeni yıla giriyoruz. Bu yeni yılda e, gerçekten tüm hastalara şifa diliyorum. Kendi kendi içimden gelerek yani savaşların bitmesine, insanların barış içinde yaşamasını diliyorum ilk başta. Bunun dışında da e, muhtaç olan insanlara insan olarak yani elimizden gelen desteği ve en önemlisi yani insanların birbirine karşı kırıcı olmamalarını, yani bu dili gerçekten kalbimden gelerek diliyorum. Çünkü şu geldiğimiz zamanda biraz insanlar birbirine karşı kırıcı oluyorlar. Onu, onun yani son bulmasını diliyorum ve insanların hepsine sağlık ve huzur diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Dediğim gibi ben de size teşekkür ediyorum. Oasis ailesi olarak gerçekten insanlar için her zaman biz buradayız. Elimizden gelen ne olursa, yani sadece burayı bir restoran olarak düşünmeyin.
Biz burayı bir evimiz gibi görüyoruz. Onun için elimize...
Tabii tabii. Ne zaman isterseniz burada elimizden geldiği her projenin altına biz elimizi katmak için buradayız yani.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim Ramazan Bey.
Ben Neslihan Akdeniz, e, Dortmund'da yaşıyorum. Memleketim Iğdır.
Neden bugün Oasis Kafe'deyiz?
Bugün Türkiye'deki yaşayan küçük çocuklarımızın, kelebek hastası çocuklarımızın bağış günü için buradayız.
E, neden bağış yapıyorsunuz onlara?
Ya biz şimdi e, vatanımızı, milletimizi bırakmış burada yaşayan bir e, Türkler olarak Türkiye'deki zor durumda olan insanlara destekte, katkıda bulunabilmek için e, elimizden geldiği kadar ufak da olsa bir katkımız olsun diye.
Daha önceki yardım e, aksiyonlarına da katıldınız mı?
Elimizden geldiği kadar haberimiz oldukça katılmaya çalışıyoruz.
Bugüne kadar katılmamış olanlara ne söylemek ister?
Ya bence çok güzel bir şey. Hem manevi olarak yani hem de e, böyle insan düşündüğü zaman bir çocuğa bir dokunuş dokunabilmişse ne mutlu o insana yani. Benim için hani maneviyatı çok önemli. Bunu da herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Melike Taş'ım ben. Annem. Onunla birlikte geldim. Teyzem olur zaten kendisi.
Neden burada yapabilirim?
Biz her zaman buraya geliyoruz. Genelde akşamüstü yürüyüş yaptıktan sonra bir oturur kahvemizi içer, döneriz evimize. Böyle bir etkinlik olduğunu duyduk ve tekrar gelmeyi düşündük. Yani her zaman geldiğimiz bir yer olduğu için tekrar yardım etmek için yine geldik.
Ee, yardım edeceksiniz. Çocukların iyileşmesine faydanız olacak.
Aynen.
Ee, oradaki duygularınız nedir? Neler hissedeceksiniz?
Yani uzaktan uzağa zaten her zaman bir yardım etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Böyle bir şey olduğu için de yani gayet mutluyuz. Zaten emm, her zaman eğlendiğimiz, keyifle oturduğumuz bir yer olduğu için hani bu defa da böyle bir güzel amaçlı oturmamız daha güzel bir hissiyat veriyor insana.
Teşekkür ederim.
Hep birlikte olup güzel bir vakit geçiriyoruz. Hem Türkiye'deki insanlarımıza az da olsa bir desteğimiz oluyor. Bunun verdiği mutluluk dünyalara bedel. Gerçekten gurbette, gurbette yaşayan bütün Türkler düşünüyorum ki benim gibi düşünüyor yani. Ben öyle görüyorum çünkü. Hangi arkadaşımıza gelin böyle bir şey var yardım edelim dediğimizde hepsi elinden geldiğince az veya çok yapmaya çalışıyor gerçekten.
Bugüne kadar bu kelebek çocuklara yardım etmemiş olanlara bir çağrınız var mı?
Bir çocuğun hayatına dokunmak ne kadar gurur, mutluluk verici bir şey. Herkesin böyle şeyler düşünmesini, sadece kelebek çocukları değil, bütün hasta çocuklar için. Çünkü Türkiye'deki sağlık sistemi belli, bizim gibi değiller. Ben kendim kanser hastalığını atlattım ama Almanya'da bir kuruş bile ödemedim. Hala ilaçlarıma falan bir şey ödemiyorum. Türkiye'dekiler bu ilaçları bulamıyor bile. Bunları hani insan gerçekten bizim insanımızsa bizim yardım etmemiz gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Cemile Bektaş.
Önce sizi tanıyalım. Cemile Hanım, bugün e, Oasis Kafe'desiniz. Güzel bir yardım aksiyonuna e, imza atıyor Oasis Cafe. Siz de buna katkıda bulunuyorsunuz. Neden bu katkıda bulunma ihtiyacı duydunuz?
Evet, biz e, e, Türkiye'de Kelebek Çocukları diye bir e, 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 cilt hastalığı olan çocuklarımız var. Maalesef onlar çok büyük acılar içinde ve de biz bunu üç ayda bir organize yapıyoruz. Buradan Türkiye'den Fulden Uras, Uras Hanım geliyor. Onun aracılığıyla çok şükür o çocuklarımıza Bir takım ağrılarını hafifletmek için yardımlar bulunuyoruz. İşte kremiydi, sargı beziydi. Onları biz buradan hep temin ediyoruz. Osman Bey'e çok teşekkürler ediyoruz. Gerçekten sabahtan ve burasının kapanana kadar bütün gelirini hepsini kelebek çocuklarına bağışlıyor. Biz de bu akşam burada yapmış olduğumuz bir programda herkes hani bize hediye etmiyor. Biz onun için onlara yemek veriyoruz. Yeter ki hem onların hani hoşnut olsunlar hem de biz böyle bir yardımda bulunalım o çocuklarımız için. Çünkü başka bir elimizden başka bir şeyler gelemiyor. Bir kişi iki kişi yardımıyla olmuyor. Gerçekten çok hasta çocuklarımız var. Onun için böyle bir şeyler yapıyoruz ve sağ, sağ olsun bütün arkadaşlar o kadar çok duyarlılar ki duyan gelmek istiyor. Gelmeyenler de yardımını yapıyor. Yani gerçekten çok güzel bir şey. En çok da Osman Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu imkanı bize sağladığı için, böyle bir gününü bize yani işpendiyen yaptığı için, yani ayır yaptığı için.
Teşekkür ederim.